Evet Ferhat abim, birçok merak ettiğimiz konuya değindin. Güzel cevaplarını verdin. İnşallah sevgili arkadaşlarımıza da aydınlatıcı olmuştur. Yine Ferhat abimin en başta söylediği gibi aklınıza takılan sorular olursa videonun yorumlar kısmına yazarsınız. Biz belki bir hafta 10 gün sonra Ferhat abimle tekrar bir araya geliriz. Boş bir vaktini yakalarız. Tekrar sorularınızı iletiriz. Şimdi abi sizin birçok sektörde mükellefiniz var.
Evet.
Ve onların birçok çalışanı var. Bizim gelirimizi ve giderimizi hesapladıktan sonra kazancımız sence iyi midir? Yani bir mali müşavir olarak buna da bir cevap verirsen arkadaşlarımızı da aydınlatmış olursun.
Evet.
Sence kazançlarımız, gelirimiz, giderimiz düştükten sonra iyi midir?
Öncelikle buranın İsviçre olmadığını maalesef Türkiye'de yaşadığımızı belirterek söze başlamak istiyorum. Değerli arkadaşlar, bugün asgari ücret 2800 küsür lira ve insanlar asgari ücretle evini geçindirmeye çalışıyorlar. Kirasını ödemeye, faturalarını, evini geçindirmeye çalışıyorlar. Bu şartlarda aldığınız kazanç, belki işiniz tehlikeli, işiniz zor. Fakat
En zor mesleklerden birisi.
kazanç olarak Türkiye şartlarına göre çok çok iyi. Yani bugün bizim ilk başta yaptığımız hesaplarda sizin herhangi bir gider faturanız yoktu. Gider fişleriniz yoktu. Olduğu gibi gelir hesapladık. Ona rağmen bile bütün hepsini hesapladıktan sonra yani 5000 TL küsür elinizde bir para kalıyor. Yani iki asgari ücrete yakın para. Tabii bunun bir de yani sizin yaptığınız harcamalarınız, giderleriniz, yani motorunuza koyduğunuz mazot, tamir bakım fişi, sizin diğer harcamalarınız, bunların KDV'lerine düştükten sonra sizin orada hem geçici vergiden hem de KDV'den düşüş oluyor. Onları da hesaba katarsak özellikle genç girişimciler 10 bin lira hani kestiği zaman yani 8 bin küsür lira cebine para kalmış oluyor. Diğer arkadaşların da giderlerini düşersek eğer 6500-7000 lira para kalmış oluyor. Türkiye şartlarında çok çok iyi bir para. O yüzden işimizin kıymetini bilelim inşallah.
Tabii ki mesleğimizin, yapmış olduğumuz mesleğin zorluklarını zaten Ferhat abim de belirtti.
Evet, onu belirttik.
Zor bir meslek yapıyoruz. Yağmurda, çamurda, karda, kışta, rüzgarda, trafikte, kelle koltukta gidiyoruz. Kaportamız canımız. Bunu da zaten değinerek yaptı. Ama arkadaşlar zor bir dönemdeyiz, zor bir süreçteyiz. İşsizlik aldı başını gidiyor.
Evet.
Türkiye işsizlik oranında biraz sıkıntılar yaşıyor. Doğru mu söyledim?
Hep yani üniversite mezunu işsizlerle dolu ortalık.
Ben de çünkü beni de arayan birçok arkadaşlarımız var. Üniversite mezunu çok çok güzel dallarda mezun olmuşlar ama iş bulamıyorlar.
Aynen.
İşsizlikte büyük bir sıkıntı var. Biz de elimizden geldiği kadar işimizin kıymetini bilelim diye düşünüyorum.
Yani bizzat ofisimin bulunduğu mahallede A101'de benim bildiğim iki tane 4 yıllık üniversite mezunu kardeşimiz asgari ücretle çalışıyorlar.
Doğru diyorsun.
Maalesef.
İnşallah faydalı bir video olmuştur.
İnşallah.
Bundan sonra ekleyeceğimiz bir şey var mıydı?
Yani Mustafa abi de söyledi. Ben de tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Unuttuğumuz bir şey varsa siz lütfen yorumlara belirtin. Atladığımız bir konu olur. Onları ekleyelim. Onun dışında benim son olarak söyleyeceğim arkadaşlar, videonun başında hep rakamlardan bahsettik. 10.000 TL elinize geçen paradan gidecek vergilerden. Fakat burada hiçbir gideriniz olmadan bunları söyledik. Tabii bu mantıklı bir şey mi, doğru bir şey mi? Kesinlikle değil. Çünkü sizin giderleriniz de olacak. Ne yaptınız? Siz işinizi motorunuzla yapıyorsunuz. Bir kere bu motorun faturası var. Demirbaş. Hem geçici vergiden hem de KDV'den düşer. Onun KDV'si ve motorun alış fiyatı da geçici vergiden düşer. Motorunuza koyduğunuz mazot %18 KDV'si var.
Bakımları.
Onun dışında motorunuza tamir bakım yaparsanız onun %8, çoğunlukla %18 KDV'si var. Siz örnek veriyorum, üstünüze yelek alırsınız, mont alırsınız. Bunun KDV'si var, bunun gideri var. Bunları da ekledikten sonra tabii geliriniz daha da artıyor. Çünkü siz KDV'yi devlet adına almış oluyorsunuz, devlete vermek için.
Ya
Fakat siz aldığınız ürünlerde ve hizmetlerde de KDV ödüyorsunuz.
videonun sonuna doğru geldik de derler ya soru soruyu açar diye.
Evet.
Arkadaşlarımızın yine <laughs> merak ettiği bir soru aklıma geldi tam videonun sonlarına doğru. Arkadaşlarımız yemek fişlerini KDV olarak gösterebiliyor muyuz? Cep telefonumuzu, elektrik faturamızı, işte internet faturamızı bunları gider olarak gösterebiliyor muyuz diye sordular da Ferhat abi sonlara doğru sıkıştırdık bu soruyu da.
Evet. Estağfurullah.
Kusurumuza bakma.
Çok da faydalı oldu, güzel oldu. Hani dediğim gibi bunlar çünkü altta yorumlarda çıkar, unuttuğumuz konular.
Çok soru var çünkü.
Yorumlara çıkmadan biz cevabınızı vermiş olalım. Değerli arkadaşlar, yemek faturanız, yemek fişiniz sizin giderinizdir. Sonuçta siz motorunuzla akşama kadar geziyorsunuz, ürün bırakıyorsunuz, ürün alıyorsunuz ve o sırada da yemek yiyorsunuz. Ama yemek fişlerinizi muhasebeye göndermenizin sizlere hiçbir faydası, artısı yok. Niye yok? Çünkü bunun zaten %1 KDV'si var. KDV'den özellikle genç girişimci kardeşlerime söylüyorum. Siz zaten geçici vergi ödemiyorsunuz. Geçici vergi ödemiyorsunuz. Bu sefer yemek fişlerinizi gönderdiğiniz zaman muhasebeciniz de bunları siz gönderiyorsunuz diye işlediği zaman sizin gideriniz şişiyor. Yani geliriniz de yakın oluyor.
O 75.000 TL olayı yükseliyor.
Tabii. Aynen, aynen. Yani şöyle bir şey, o yükselmiyor. Siz zaten geçici vergi ödemiyorsunuz.
Anladım.
Hani 3000 lira, 4000 lira, 5000 lira size geçici vergi çıksa da bunu ödemiyorsunuz. Ama yemek fişlerini koyduğunuz zaman oraya KDV'si yok. KDV'den size en ufak bir faydası yok onun. %1 KDV'si. Yani 1000 TL'lik bir fatura alsanız yani KDV'si ortada 10 TL.
Hiçbir faydası yok size. Yani 1000 TL gibi yüksek rakamdan bahsediyorum. Ama 1000 TL %18'lik bir fatura fişiniz olsa 180 TL onun KDV'si.
Yine bir soru aklıma geldi. Çünkü ben ofise de gittiğim zaman karşılaşıyorum. Hep soru soruyu açıyor ama bu son sorum olacak Ferhat abi. Şimdi arkadaşlarımız bu muhasebe olayını gerçekten bizler hem yaş itibariyle hem şahıs şirketimizi motokurye olmadan önce de açmıştık.
Evet.
Benim çiçek faaliyetlerini falan da açmıştım.
Evet.
Şimdi bazı arkadaşlarımız bu şahıs şirketi olayının tam böyle net kavrama olayını yapamadılar. Net kavrama olayı dediğim nedir? Şimdi muhasebecisini arıyor, şahıs şirketini açtırıyor. İşte örnek veriyorum muhasebe parasını, işte noter parasını ne gerekiyorsa şahıs şirketi açarken hangi ücretler ödenmesi gerekiyorsa ödüyor. Olay orada bitiyor. Gerisini bilmiyorlar. Ne yapmaları gerekiyor? Hangi ayda, ayın kaçında fişlerini muhasebeye göndermeleri gerekiyor mu? Veyahut da tamam mali müşavirler zaten bunları karşı tarafa bildiriyor.
Evet.
Biz sadece şahıs şirketi açacak olan bu esnaf kurye aynen henüz açmamış olan arkadaşlarımıza bilgi olsun diye soruyorum.
Açmak isteyen, henüz açmamış. Evet.
Çünkü açıyorlar ve olay orada bitiyor. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Yani belki hiç fiş toplamıyorlar, belki hiç muhasebecisini aramıyorlar. Ben bu parayı ödedim, şahıs şirketimi açtım, olay bitti. Sence açacak olan arkadaşlarımıza veyahut da esnaf kurye modeline geçecek olan arkadaşlarımıza bu konuyla ilgili bir tavsiyen var mı? Tekrar bunu soralım.
Yani şöyle bir şey.
Videonun kapanışını yapacaktık. Kusura bakmayın. Aklıma geldikçe soruyorum.
Estağfurullah.
Son sorum olsun.
Yani şöyle bir şey, çok değerli meslektaşlarım var benim, işlerinde yapıyorlar. Yani bu durum muhasebecide olan bir durum. Çünkü size ne kadar vergi çıkacak, sizin gelir gider durumunuz nedir? Bunu en iyi bilecek kişi muhasebecidir. Şimdi siz iş yerinizi açtınız ve bana her ay muhasebe ücreti ödüyorsunuz. Bana bu ücreti neye istinaden ödüyorsunuz? Sizin mali danışmanlığınızı yaptığım için. Sadece fişleri alıp kayıtlara girip beyannameyi vermek değil. Aynı zamanda mali müşavir mali danışmandır. Mali danışmanlığını yapar, bilgilendirir. O yüzden arkadaşlara tavsiyem bir mali müşavirle çalışacağı zaman tavsiye üzerine çalışmasıdır. Aslında bütün sorunun yani cevabı da budur.
Anladım.
Yani sağdan soldan hiç tanımadığı, bilmediği bir insanla değil de tavsiye üzerine. Ben sizi tanıyorum, sizin muhasebeciniz iyi, siz evet ben ondan memnunum diyorsanız o da gelir çalışır, o da memnun olur.
Ben de
Tavsiye üzerine gitmeleri ve yani muhasebeci o durumlarda mali müşavir yönlendirir arkadaşlar. Hangi evrakları getirmesi gerektiğini, hangi fişleri toplaması gerektiğini, o gelir gider düzenini, çıkacak vergisini.
Gerçekten yanlış anlaşılma olmasın diye daha önceki videolarımızın altına yorumlar kısmına bakarsanız yapmış olduğumuz videolarda Ferhat abimin iletişim bilgilerini isteyen birçok arkadaşımız oldu. Paylaşmadık, vermedik. Çünkü biz buradan hani sizleri bilgilendirmek adına sağ olsun kendisi bizleri kırmıyor.
Yani bilgilendirme bu videonun amacı.
Elinden geldiği kadar da yardımcı oluyor. Sizleri bilgilendirmek adına söylüyor. Beni de ofislerde falan böyle denk geldiğim zaman bazı arkadaşlarımız arıyor. Muhasebeci tavsiye eder misin tanıdığım varsa. İşte ben işte örnek diyorum Ferhat abi tavsiye ediyorum diye değil. Arkadaşım hani kendi mahallende tanıdığım, bildiğin, arkadaşlarının güvendiği birisi varsa onunla iletişime geçersen diye talepte bulunuyoruz. Bu arkadaşımızın tamamen kendisine kalmış bir şey. Ferhat abim de yüzü diye demiyorum. Gerçekten sevgili dostlar kendi mükelleflerini gerçekten bir kardeşi, abisi yerine koyuyor. Kendisinin de küçük bir arkadaşlarla, esnaf kurye arkadaşlarla WhatsApp grubu var. Aslında sorduğum sorunun cevabını ben biliyorum ama sizler duyun diye söyledim. Sürekli oradan bildirim yapar. İşte şunları kaçırmayın, bunları kaçırmayın. Geçenlerde bir bildirim paylaşmıştın.
Yapılandırmayla alakalıydı.
Yapılandırmayla alakalı kimsenin haberi yoktu.
Evet.
Ferhat abimiz WhatsApp grubuna attı. Arkadaşlar yapılandırmanın son günleri. Yapılandırmak isteyen arkadaşlarım varsa benimle iletişime geçsin diye. Vallahi abi çok sağ ol. Ağzına sağlık. Bütün sorularımızı cevapladın. İnşallah tekrar buluşmak dileğiyle diyorum. Çünkü bu sorular bitmeyecek. Sürekli aramıza yeni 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 arkadaşlarımız katılıyor. Bu esnaf kurye modeli büyüdü, genişledi. Son kez söylemek istediğim bir şey var mı kardeşlerimize?
Ben öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bu gerçekten benim için bir eziyet değil. Çok faydalı ve güzel bir şey oluyor.
Sağ ol abi.
Çünkü yani bunu izleyen benim mükelleflerim de var. Diğer kurye arkadaşlarım da var. Kurye kardeşlerimle bir arada bulunmak, onlara faydalı olabilmek benim açımdan da iyi. Ben size teşekkür ediyorum. Her zaman söylüyoruz, bir daha hatırlatalım. Videonun yorum bölümüne aklınıza takılan sorular olursa tabii, aynen.
Tabii ki atlamış olabiliriz, dilimiz sürçmüş olabilir, yanlış bir şey söylemiş olabiliriz. Kafanıza takılan sorular olursa yine dediğim gibi yorumlar kısmına yazarsınız. Ya ben ya da Ferhat abim sorularınızı cevaplar. Tekrar ağzına sağlık. Arkadaşlar tekerinize taş değmesin. Bol kazançlar diliyorum. İnşallah Kurban Bayramı'ndan sonra da bol bol kazançlar, daha da güzel kazançlar elde ederiz.
Amin.
Tekerinize taş değmesin diyorum.